Herkese merhaba arkadaşlar. Bir kedi araba çarpmış. Burası Aksaray'la Ortaköy'ün ortasında bir bölge. Sağ olsun arkadaş getiriyor. Telefonda sorun var da birbirimize dörtlü işaretiyle buluşacağız inşallah. Güzergah doğru ama Bismillah. Bu böyle. O karşıdan geliyor. Ben ona karşı gidiyorum. Yol kenarında bekliyorum abi dedi. Telefonun şarjı da yok. Ha tamam, buldum. Allah'ım razı olsun ya. Gecenin bu yarısı yaklaşık 30-35 kilometre aldı geldi arkadaşlar. Bir o kadar da gidecek çocuk. Bu değil mi? Ay kurban olurum seni yaradana. Yavrusu da var herhalde yanında. Oo, soğuk. Selamünaleyküm. Hadi nasılsın?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Merhaba. <laughs> Ne var ne yok.
Abi, zahmet verdim vallahi.
Estağfurullah ya, olur mu öyle şey? Allah'ım razı olsun. Sen nasılsın? İyi misin? Geçmiş olsun. Garibim ev kedisiyim. Vay kurban olurum. Seni yaradan.
Gelene kadar inledi abi böyle bir.
Tamam. Şunu bismillah alayım. Benim ön kapıyı açsana. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Tamam tamam kızım tamam. Yetiştireceğim seni, merak etme. Merak etme. Hadi hadi arabana bin de üşüme.
Abi Allah'a emanet ol, yolun açık olsun.
Ben sana videolarını atarım inşallah.
İnşallah bekliyorum abi. Beni hatırladın mı abi?
Allah razı olsun. Hatırlamam mı ya? Allah razı olsun. İşin gücün rast gelsin.
Hadi görüşürüz. Hadi sen de abi, hadi Allah'a emanet.
Hadi. Yolunuz açık olsun. Rabbime emanetsiniz.
Hadi sağ ol abi, sizin de.
Hadi Allah razı olsun. Seni yaradana. Kurban olurum. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar Allah nasip ederse 100 kilometre Kırşehir yönüne gideceğiz buradan. Belki biraz daha fazla olabilir.
Allah'ım yardım etsin ya. Allah'ım yardım etsin ya. Allah'ım yardım etsin. Çocuğun şarjı da yokmuş telefonun. Allah'ım razı olsun ya. İnşallah yetişir. Çok zorlanıyor. Böyle garip garip sesler çıkarıyor. Bazen yol bitmiyor. İşte vuruyorlar, kaçıyorlar, vuruyorlar, kaçıyorlar. İyi misin? Kuzum, bak, bak, bak. Tamam, tamam, tamam. Ağzından mı dedi?
İyi, burada kırık yok abi. Dişleri falan gitmişti.
Ha.
Çenede bir şey yok abi böyle.
Ne olmuş lan?
Araba çarpmış herhalde.
Tamam, tamam.
Tamam.
Tamam, tamam.
Ana bu dayım şekerim orada, mekerim orada, sen köpeklere şey var.
<laughs>
Ben ERG'de idare işleri müdürüydüm.
Öyle mi?
Dayı arabadan plakadan gördüm ayakta.
<laughs>
YouTube'a ne video atar dayım la.
Tamam, tamam.
Abi bu iki bacak da kırık. Röntgenini çekeyim bakayım da.
Çok zorladı gelirken.
Büyük ihtimalle akciğerlerine falan da bir şey olabilir. Bakalım abi.
Nasılsınız, iyisiniz?
Ya şükür vallahi. Abi, senin gibi bizler Allah
Allah razı olsun, işiniz rast gelsin ya.
Sen aramıyorsun abi.
Allah'ım aynı koşturuyor. Araba çarpmış bu garibi de. Böyle sanki hırıldıyor gibi, horluyor gibi. Gelirken öyle yaptı.
Şu kukuru falan nereden buldun abi? Kim atmış?
Hangi birini ara? Bizde hepsi var. Kukur da var, bir tane daha bulduk dün. O da kukur. Doğru.
Tamam, iyi olacağım bak. Böyle burnunu sürekli böyle çekiyor gibi.
Belli abi. Kan dolmuş da akciğerlerinde bir şey yoksa geri kalanını hallederiz de. Böyle trafik kazasında diyafram yırtılıyor bazen.
Vay kuzum vay. Hele çok zorladı.
Tuvaletini de yapmış.
Tamam tamam, geçti geçti bak, geçti geçti. İyi olacaksın, iyi olacaksın, iyi olacaksın, iyi olacaksın bak. İyi olacaksın. Ya bu saatte geldi amcam açtı. Ya. Tamam, iyi olacaksın, korkma. Ben olurum siz yeriz. Yardım edeyim mi hocam?
Yok, hallederim abi.
Bismillah. Getireyim mi bunu? Ha, aldın mı? Tamam geçti bak, geçti geç, tamam geçti geçti.
Tamam.
Geçti geçti bak, geçti bak, geçti geçti. Tamam geçti. İyi olacağım bak. Tamam iyi olacağım. Tamam tamam ha. Hayır ben buradayım bak, buradayım. Biraz vücudu soğuk mu hocam?
Bakalım abi, birazcık var.
Tamam bak ben buradayım bak. Buradayım ben. Tamam. Tamam ben buradayım. Buradayım.
Tuvaletini tutamıyor herhalde altına ya.
Tuvaletini tutamıyor bacaklarından. Tamam. Tamam. Diyafram yırtığı mı zor?
Hı?
Diyafram yırtığı mı zor?
O abi biraz problemli, ölümcül olabiliyor. Ayak kırıkları önemli değil. Onu hallederiz yani. Bir de kırıktan hiçbir hayvan ölmez zaten.
Hadi bakalım sen. Hadi bismillah. Belli olur değil mi hocam yırtık o?
Buna bakalım abi, ben iç kanama için ilaçlarını yapayım.
Tamam. İyi olacağım tamam. Canım var geçer öyle. Hı. Tamam bak canı yanmayacak merak etme tamam.
Şu biraz can yakabilir abi.
Buradayım ben bak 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 bak. Çok mu yanıyor canım?
Arka bacağı zaten kırık. O burada da çıkmış abi. Onu bir şey çekmedik de. Diyaframı düzgün Allah'tan.
Düzgün mü? Çok şükür.
Evet, çok bir şey yok abi. İç kanaması olabilir işte. Onun için ilaçlarını yaptık. Bunu 24 saat gözlemleyeceğiz. Eğer ateşi düşükse abi yoğun bakıma koyarız. Biraz oksijen desteği. Ondan sonra sabaha belli olur sonucu zaten.
Tamam inşallah hocam. Allah razı olsun.
Bu iç kanamaları da sadece ilaçla önleyebiliyoruz. Başka bir şey yapamıyoruz zaten.
Anladım hocam. Allah razı olsun.
Şurada net kırık zaten abi. Şurada.
Tamam.
Diğer tarafta kırıktır kesin, onu çekmedim ama. Onu yarın hayati riski atlatınca hepsini detaylı bakarız abi.
Tamam. Allah razı olsun hocam. Sağ olasın. İyi hocam, tamam mı paşam? Ev kedisi hocam bu, bakımlıymış.
Abi sakin duruyor da bir çıkmaya bakalım bunu. Yok.
Hı. Bakımlı olunca.
Diğer tırnaklar falan da uzun da belli de olmaz, olabilir abi. Bir gün bekleyelim abi.
Tamam hocam.
Yarın sonucu belli olur.